Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi hazırlanıyorum çünkü bugün benim doğum günüm. Tabii siz bu videoyu yine geç izleyeceksiniz. Saklan saklan gözükmüyor, aman aman. Merve bana dün sürpriz yaptı. Akşam geldi nişanlısıyla beraber. Ama biz ne yaptık? Balık ayıkladık. Dün bayağı bir 4-5 kasa balık vardı. Kaya dağıttı etti. Eve de bir kasa getirdi. Onu ayıkladık. Sabah 6 falan gibi yatağa girdim. Uyuyamadım. Sabah 7'de kalktım. Geri yattım. Kalk falan filan derken bugün Buse de bana pasta yolladı canım kardeşim. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın. Merve iyi ki varsın. Enişteciğim iyi varsın. Kaya iyi ki varsın. Kızlarım iyi ki varsınız. Ve bip etmiyorum bir şey. Hiç kimse doğum günü kutlamadı. 3-4 kişi kutladı sadece yani. 3-4 kişi ve her kutlayan, yani gece kutlayan 3-4 kişiye şey dedim. İlk kutlayan sensin. Teşekkür ederim. İlk kutlayan <laughs> sensin. Böyle söyleyince çünkü unutmuyorlar. Seneye tekrar kutluyorlar. Ama çoğu kişi doğum günümü unuttu. Yani Instagram'dan çok beklerdim. O kadar konuştuğum, ettiğim insanlar vardı. Takipçilerim falan vardı. Ama hepsi unuttu. Biz şimdi hazırlanıyoruz. Kaya bugün izin aldı. Doğum günüm olduğu için şu an saat 2 gibi falan bir anda vlog başladım. Kafeye gideceğiz. Merve bana kahve ısmarlayacakmış canım benim. Kahve içmeye gideceğiz. Sonra eve geleceğiz. Balık yapacağız. Kızlar gelecek. Merve de saat 6 gibi geri dönecek maalesef. Ama yine gelir, yakın yerdeyiz inşallah. Ben makyajımı hızlı hızlı yapıyorum. Bir de rimel falan süreceğim. Bir dakika. Ne oldu kedicim, ne oldu?
Antalya'ya gitmişim. Antalya'ya nasıl gitmişim?
Hı?
Yapamazsın. Neredeyse söylüyorum Antalya'da.
Hangi resimleri?
Antalya'da var ya.
Göster bak hangisi ya? Hangisi Antalya'da değil?
Antalya Antalya gezmek o zaman. Antalya. Alanya'da yani. Adana yüzü çizgimiz giydi, hatırlıyor musun?
Ve temizleyip çekmiştim. Sen abdest aldın.
Uzun uyuyor, muhtarlık geziyor.
Burası zengin evi.
Merve.
Heh. Şu renkleri yok mu?
Bunu bana kim verdi acaba?
Kıble ne tarafta Burcu sana çok benim şimdi nerede hatırlamıyorum. Ki yok hemen kıble geldi.
Şöyle mi diyorsun?
Acaba yüzüğüm mü kokuyor, elim mi algılayamadım. Ama ben bu yüzükle yapmadım hiç bu arada.
Ama elini kokarken taktıysan. Gel.
Var mı?
Gel al gel.
Dur geldim. Şey, bu temiz ya. Önemli olan bu üstündeki.
Ha tamam.
Ha şu. Kız bu ne garip bir şey.
Güzel Merve. Kokulu.
Baykuş'tan aldım.
Yok bunu Kratis'ten aldım. Kokla.
Farklı farklı renkler.
Aha. Güzel şey bırakıyor. Bütün vücuda sürebiliyorsun hatta bunu.
Bilerek dedim yapayım yüzük parmağımdayken.
O emecek sonra Merve. Biraz duracak öyle. Nemli nemli. Kokla.
Çok garip koktu.
Bakayım. Meyve koktu işte.
Hey diyorum ya.
Güzel işte. Ha bahçe otursu gibi oturdum ha. <laughs>
Sen oturuşu gördün mü?
İşte bana dua et. Bu evde bereket olsun. Arkadaşlar Merve.
Burcu'dan.
<laughs> Nasılım? Kalın giyin. Hava buz gibi ama yine böğrüm açık. Bu da kocam. Bu da eniştemiz.
Hadi spor yap.
Anahtar al kocacığım.
Ayakkabı nerede?
Orada Merve karşıda yerim yok. Evim şu an çok dar.
Benimki de mi orada?
Yarın biliyor musunuz temizlik video geliyor. İnşallah. Tertemiz yapacağım evi. Geldik Las Presso'ya. Merve bize ısmarladı. Bunda ne yazı çevirir misin? SNL. SNL <laughs> polis. SLM, MLM. Bu Burcu ben frappe söyledim. Soğuk istedim arkadaşlar.
Kaya abisinde ne yazıyor?
Kaya'da şey Kayu. Kayu yazmış. Ben de Burcu Hanım, sen de bir şey yazmıyor. Sen bir hiçsin. <laughs> Merve ısmarladı arkadaşlar. 480 lira mı ne tuttu?
Bana ne diyor? Diyor ki ödedin mi?
<laughs> Ödedim mi?
Ödedin mi gidiyor? Diyorum ki niye güvenmiyorsun ödedim ya? Kaç kere ödüyor?
Kaya arkan kürek versene. İnanmıyorum arkadaşlar. Aç gözlü herkesinkinden tadıyor.
Allah'ım beni astı kendi dedi. Hiç gördün mü?
<laughs>
Ay fotoğraf çeksene ya.
İnsanlar
İlk buluşmada kış çayı içmiştik.
Geçen sene geldi yine aynı kıyafet vardı üstünde. Kötü toplu sadece aslında.
Kış çayıyla şeyde biz nerede oturuyorduk?
Şey
Muhallebici, ne muhallebiciydi? Alaçatı.
Alaçatı. Mualla diyecektim.
Daha çok güzel burada da var.
İlk oraya gittik. İlk buluşmamız orası.
Güzel, biz de oraya gideriz. Ben olsam biri bana.
Fotoğraf çek ya şunu durdur.
Evet arkadaşlar, doğum günüm olduğu için buraya geldik. Pintiler bana pasta almadılar. Evde 3 tane pasta var diye. 31 yaşına girdim ben. <laughs> 31 yaşına girdim. Hayırlı uğurlu olsun. Eniştem çiçek almamış. Çiçek zorundan da geçtik oysa ki. Söyledim de yani. Canı sağ olsun. Merve de bunu aldı. Buraya Burcu Hanım yazdırmış. Burcu hoş mu, hanım mı?
İşte
Bilmiyorum. Pasta da yok. Pintiler. Neyse ama evde 3 tane pastam var. <laughs> Neden bana ya bir şey değil mi? Şeyi unutan çiçeği tabii unutur.
abinin
Şeyi ne unuttuğunu söylemiyorum.
Niye unuttun?
Şeyi unutan, çantasını unutan çiçeği tabii unutur.
<laughs>
Kocam bugün konuşmuyor. Enes sevmiyor bugün. Dün seviyordu. <laughs> Diyorum ki Enes'e, Kaya demiş küfür ettim bir kez etti, ben de bir kez ettim diyor. <laughs> Benim burnum mu uzadı? Beraber çekelim sizi. Arkasına git sana şöyle. Şurada oturun, yanıma gelsin istiyorsan. Ayırdım ben sizi, kusura bakmayın. Çiftler karşılıklı oturur diye. Öyle yapmayacaksın. Şunu biraz indir. Karanlık olsun.
Vay.
Tabii ama soldan çekin daha güzel oluyor.
Baksana.
Ben çekeyim, Allah seni kahretmesin. Çekemiyor. Bakayım Merve, gösterir misin? Kim bu? Aç gözlü. 2 tane çay almış, bir de kahve almış eline.
Evet. <laughs>
Kaya da yine telefonla uğraşıyor. Bizle ilgilenmiyor. Karının doğum günü. Doğum günü kutlar mısın? Duysunlar.
Dedim ya.
Burada söyle.
Nerede?
31 kere söylemen lazım. <laughs> Niye oyuna girdin Kaya?
Bugün gece 12'ye kadar <laughs> bayağı bir rahat yok.
Yok şu an sinirleniyorum ben, kavga oluyor, dur. Boşanma kararları alıyorum.
Gece 12'ye kadar bayağı bir rahat yok oldu.
<laughs> Şimdi çıktık, eve gidiyoruz, balık yapacağız. Hızlı hızlı tempolu bir gün.
Bak orada abi 1000 lira dedi ya. Şeyde 800 lira.
Kaya sana diyor. Abi.
Ha şu tarafta.
Abi buraya bak abi.
Ha.
Bak burada daha ucuz.
Ya Baykuş'ta var işte 150-200 falan.
307 lira.
Benim arkadaşım satıyor burada, şeyci var, nalburcu var ya, orada satıyor aynısını bardaklı.
135 lira mı neydi orada?
Ha.
Burada 170 lira.
Bak 1.3 litresi 1000 liraymış. Bunlar kandırıyorlar.
Bunlar durmaz, arkadan araba geliyor.
Görüyor. <laughs>
Durmuyorlar. Korna öttürüyor.
Burada üstüne adını yazdırmışlar kafenin. 175 lira yazmışlar. Terbiyesizler.
Oo, durmuyorlar.
Işık yanar.
Biz olsak dururduk. Tamam bundan sonra geç. Serbest.
Bundan sonra
Çabuk araba geliyor. Artık bir daha ne zaman gelirim kafeye şey yapmaya.
evet.
Reklam. <laughs> Ya bir üyelik alamadınız mı ya? Sana ben yollayayım ben aile etkinliği olarak. İyi ki doğdun Burcu. Olsun Burcu. Allah çok zengin olsun inşallah. İnşallah amin. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Burcu. Anan iyi ki doğurmuş.
Bugün senin
Doğum günün. Herkes unuttu. Maalesef. Herkes ne kadar şerefsiz.
Her anına neşe dolsun, huzur dolsun. Sağlıkla, sevdiklerinle, sürprizlerle, sevinçlerle.
Camları aç, herkes duysun. <laughs> Bana doğum günün kutlu olsun Burcu. 31. yaşın kutlu olsun Burcu. Unutanların Allah belasını versin, değil mi? <laughs> Eve geldik. Kafede yapamadılar bana, pasta almadılar. Burada yapıyorlar utanmadan. Bedavaya getirdi doğum günü. <laughs> Doğdun Burcu.
Tamam yeter.
<laughs>
Yok yok, az hala dayı bekleyeceğim. Bak annem bağırıyor.
Hamsi kızartacağım.
İyi ki doğdun Burcu, iyi ki varsın.
Abla benim de Merve kutladı, bana kahve ısmarladı abla.
Kahve ısmarladı.
Bir de pinti ucuzunu seçti.
Dedim ki git 33 liralık şey vardı, espresso.
<laughs>
İçecek var mıydı?
180 liralık al.
Yok.
Tamam.
Tamam.
Dedim
Geleyim mi abi?
Git git Enes. Yalnız gitmesin. Ay evet anahtarı ver. Fırlat. Anam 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 eğildim. Aldım anahtarımı.
sohbet ediyor, nasıl sohbet ediyor.
Yok biraz önce etmedi. Çok hızlı mı? <laughs>
Dedim ki 5 yılda benimle bu kadar konuşuyor.
Ay ben daraldım.
Burcu annem diyor hayret konuşuyor mu kocası?
Hey abla ya konuşuyor maşallah da bugün biraz akşam iyiydi. Bugün biraz sessizdi.
Bir dün akşam sohbet muhabbeti şimdi böyle.
Diyor ya bir kez küfretti. <laughs> Bir kez küfretti.
Ha? Burcu diyor ki o küfürlü konuşuyor. Diyor ki yok yok bir kere küfür etti.
<laughs>
Diyor sevmedi.
Hala deprem şeyimiz duruyor. Merve de annesi dedikoduyu anlatıyor.
Bizim
Eve geldik, hızlı hızlı şu ortada toplamamız lazım. Sonra balık yapacağız çünkü Merve gidecek kızlar gelince hemen. Ben Merve salata yapıyor, beni yormadı. <laughs> Sağ ol.
Evet, çok iyi olur.
Kaya şimdi şeye gidiyor, mısır unu almaya. Bu da çay.
Ha yani şeye vermişlerdi. Hepsi jet var ya.
Buzdolabı, ay televizyon almış, televizyonda sıkıntı çıkmış.
Hepsi jet. Hepsi burada.
Muş köftesi abla yollamış. Azra'ya pişireceğiz şimdi.
Tamam.
Merve çok güzel salata yapıyor arkadaşlar. Ben oturdum. Oh keyif.
Özledin mi bugünlerini?
Genelde yeşilleri hep İrem yıkardı yapardı. <laughs> İrem de olsaydı. Keşke.
Seviyorum.
Güzel oldu be.
Neydi? Altar'ın oğlu Tarkan. Altar'ın kızı.
İnmek güzel de çıkmak çok zor. Sen şimdi çıkmayı gör. Ada nasıl ağlayacak?
Bununla mı?
Merdiven çıkacağız ya. Yürümek istemiyor uykudan kalkınca. Kızları almaya gidiyoruz. 5 dakika bekleyeceğiz herhalde. Daha gideceğim. Duvarlar hala bak Merve çatlak. Sen geldiğinden beri. Şu an balığı kızartıyor ve ben masayı ayarlayayım. Tabakları alacağım.
Adanın ağzına bakacak.
Arada ağlıyor çünkü bugün diş kontrolü olmuş ve huysuzluk var.
Bırakmamış. Nasıl oldu? Onda var mı?
Yemek hazır. Ada pastaya gömüldü. En kötü günümüz böyle olsun. Çiçek olmasa da olur. <laughs> Geçiyor mu boğazından? Sabah 6'ya kadar. <laughs>
Vallahi çok güzel geçiyor. <laughs>
Afiyet olsun efendim. Evet senin tamam annem.
Peki kocanın mutfakta yemeği yapıp da bizim burada yiyor. <laughs>
Ama yola çıkacaksın siz yiyin. Kayban'da gidecek ayıp olur dedi. Sen ben yokum sen o bari dedi. Ben ondan geldim.
Burcu araba var, bir gün hafta sonları siz gelsenize.
Şimdi bu bazı cumartesi günleri çalışıyor. Pazar günü ölürsen gelmem banyo günümüz.
Cumartesi yıka. Pazar banyo günümüz nedir?
Temiz gitsinler okullar. Bir gün üstlerine kalkıyor biliyor musun sen?
Tamam, pazar akşamı götür yıka.
Haftada bir yıkıyor.
Tamam, pazar günü gelin.
Çalışıyor ne diyorsun ama sen hep de.
Yok hayır, pazar günü gelin. Pazar günü bizde yıkayın.
Bak ben geceye geçince giderim.
Merve kışın hava soğuksa karlıysa gelemem zaten.
Ha, o da olur.
Korkuyorum biliyorsun.
Bak şu an yağmamış ya kar. Şöyle yapabilirsin. Mesela ben geceye geçiyorum ya. Mesela bugün gündüzden çıktım.
Sana gelirsem ansızın geleyim.
Cumartesi.
Adresim var bende zaten.
Bak geceye geçince gelsen var ya. Gündüz evdeyim mesela. Ta ertesi gün akşam gidiyorum.
Karakola geleceğim. <laughs> Son ses müzikle. <laughs> Yaparım.
Vallahi ciddiyim bak.
İnşallah kız.
Gece olunca bak sabahtan çıkıyorum ya. O gün full evdeyim. Ertesi gün akşam gidiyorum. Mesela cumartesi günü full izinliyim. Pazar da akşam gidiyorum.
Ya bir ara geliyorduk şeye, Kocaeli'ne. Ormanya mı ne vardı? Sonra iptal oldu.
Hı hı. Geleydiniz ben gelecektim oraya hevesli görmeye.
Hatta yine ben ana babaannesinden yine geliyordum ama terapi vardı. Okul şey etkinliği vardı.
Hı.
Kafasına kablo mablo bağladılar bunun. Daha var ya yapıyor kayı.
Ne oldu?
Ada abi sevdin mi? Bana söyle kız güzel. Sevdin mi? Böyle ya da böyle. Sevmedim. Merve evlenir diye mi? Merve ile evlenecek diye mi? Merve evlensin mi bununla? Kaya bulaşığa yardım ediyor. Bulaşığa yardım ediyor. Ben de hemen hızlı hızlı yapayım. İçinden bir başkası da gelecek diyor. Bana şimdi bir hediye geldi. Hemen nasıl yırttım meraktan, kim yolladı acaba diyorum. Hani evin adresini bilen de yok falan vesaire diyorum. Gösteriyorum. Yakın dostum Aygül yollamış. Bol kahkahalı, bol neşeli, güzelliklerle dolu nice güzel yaşların olsun. Seni çok seviyorum. Kankaların en çılgını, doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Yani Aygülce. Ben ona hep Aygülce derim. Ya çok teşekkür ederim. Herkese ikinci günden merhaba. Bu arada benim çiçeğim kocam aldı. Nasıl? Güzel mi? Başka hediyem nerede? Montum hediye. İzmir Konak hatırası, saat. Buradan doğum günümü kutlayan, kutlamayan herkese teşekkür ederim diye bir söz söylemeyeceğim. Kutlamayanların hiçbirine teşekkür etmiyorum. Kutlayan, beni unutmayan herkese çok çok teşekkür ederim. Özel gün benim için çok önemli. Kutlanmalı. Düşmanın bile olsa kutlanmalı yani. Özel gün bu. Doğum günü, yılbaşı falan değil. Bu senin doğum. Sen doğmuşsun, bu dünyaya gelmişsin. Kutlamak zorundasın. Ben seni kutluyorsam. Ama bundan sonra beni kutlamayanlar asla hiçbirinin doğum gününü kutlamıyorum. Böyle ben niye değer vereyim bana değer verilmiyorsa? Değer verildiğimizi bir doğum günümüzde anlıyoruz anasını satayım yani. Dün çok video çekemedim çünkü çok yorgunum. Hala da yorgunum. Biraz da rahatsızım. Yatıyorum. Hiç yemek memek de yapamayacağım. Halsizim. Dinlenmek istiyorum, uyumak istiyorum. Videoda kısa da olsa paylaşmak istiyorum. Çünkü Merve geldi. Ansızın sürpriz oldu. Benim için çok güzeldi. İyi ki geldin Merve. Video daha fazla uzatmayayım. Kendinize iyi bakın. Yeni vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.